04 2020 tarihinde bugün Birsen Özen ablamızın Yediyen kasabasındaki bahçesindeyiz. Burada sera bitkileri ve normal damlamadan uyguladığı sebze ve meyveleri var. Şimdi biber dikeceğiz. Biberi dikerken bandırma usulü dediğimiz olayı göstereceğiz. Burada sıvı solucan gübresini şöyle çalkalıyoruz. Burada leğenimizde yaklaşık 1 litre suyumuz var. Bu suyumuzu yaklaşalım. Bu suyumuzu sadece 2 kapak solucan gübresi verip karıştırıyoruz. Evet. Gördüğünüz bu suda şu an Birsen ablam burada bandırma usulü dikecek. Yan tarafta da başka bir gübre ile dikim yapacağız. Aradaki farkı göstereceğiz sizlere. Bir hafta 10 gün sonra bu dikilen solucan gübresiyle dikilen fidelerin diğer gübrelere geçeceğine inanıyoruz biz. Bunu göstereceğiz. Onun için buradayız. Şimdi evet, alalım fidelerimizi.
Şuradan başlayalım.
Şöyle leğenimizi yanımıza alıp bandırarak, bu şekilde bandırarak, köke bandırarak dikiyoruz. Uygulaması kolay. Gördüğünüz gibi sadece köke bandırma usulü. Burada dikim gerçekleştiriyoruz.
Şöyle çoklu da yapabiliriz.
Yani.
Tek tek yapmaya da gerek yok değil mi?
Aynen. Yani kökün hepsine de bandırıp yanına koyabilirsin de.
Aynen.
O kök zaten onu alır.
Aynen. Hı hı.
Buradaki amaç hem Sıvı solucan gübresinin farkını göstermek hem de ekonomik bir şekilde gübreleme yaptığımızı göstermek ve artı bu şekilde bandırarak yaptığımızda kök hastalıklarına da önler. Mantarı önler. Çok sağlıklı olur bitki. Onun için köke bandırarak dikiyoruz ve kolay, gördüğünüz gibi dikerken sadece değirmemiz yeterli. Köke değmesi yeterli yani.
Fiyatı da uygun değil mi? Fiyatı.
Fiyatı da uygun. Evet, gerçekten fiyatı da uygun.
Kilosu ne kadardı bunun?
Abla bunun litresi 25 lira. 5 litrelik bidonlarımız 20 lira. 20 liraya geliyor. Yani 100 lira yapıyor.
Hı hı. Kilosu 100 lira.
20 litrelik bidonlar ise 350 lira, 17,5 liraya geliyor litresi. Gerçekten uygun. Ürünlerimiz Tarım Bakanlığı onaylıdır. Bariz bir şekilde farkını burada bir hafta 10 gün sonra göreceğiz. Buraya şeker gübresi dediğimiz gübreyle dikilecek. Abla sana zahmet yan tarafa dikelim. Şahitli olsun burası.
Aynen.
Yani sen de şahit ol.
Aynen. Şurada şeker gübre attım ben oraya.
Ha, şekerli gübreyi olduğu yerden şimdi
Hı hı. Burada şunu da işaret yaptık. Bu şeker gübreli olan. Şunu da şöyle şunu atalım.
şeker gübreli olan sırayı da köke bandırmıyoruz. Sadece şeker gübreli.
Bandırmadan. He, tamam doğru.
Evet, bandırmıyoruz.
Bandırmadan.
Sadece şeker gübreli.
Hı hı.
Aradaki farkı görmek için bir sıra bizim solucan gübresinden bandırma usulü dikeceğiz. Bir de diğer gübreyle olan farkını göreceğiz burada.
Aynen.
Ben diyorum ki burada bariz bir şekilde bir hafta sonra diğer uygulanan gübreden solucan gübresi bandırma usulü yaptığımız gübreli olan kısım buraya fark atacaktır. Bunu da göreceğiz hep beraber. Zaten bunun için buradayız. Bizim söyleyeceğimiz şu: gerçekten doğal gübreler de verim artışı doğal bir şekilde alabilirsiniz. Bu kimyasalları artık azaltmamız gerekiyor hayatımızdan. Çünkü kimyasallarla hem toprağın yapısını bozuyoruz hem de maliyetimizi arttırıyoruz. Neden? Topraktaki organik madde miktarı azalacağı için kimyasal gübre kullandığımızda her sene daha fazla gübre kullanmamız gerekecek. Bu da bizim maliyetimizi arttıracak. Ama doğal gübre olan solucan gübresi kullandığımızda her sene tam tersine daha toprağı onaracaktır. Organik madde miktarı artacaktır. Arttığı için de her sene verim doğal olarak artacaktır. Zaten toprakta %1 oranında organik madde miktarı arttığında %12 verim artışı doğal olarak sağlanır. Onun için diyoruz ki her zaman diyoruz doğallıktan yanayız. Şunu da söyleyeyim. Kökte Kök hastalıklarını önlediği gibi dediğim gibi mantara dönler. Böceklenmeyi de şimdi damlamadan verdiğimizde bir kere de yapraktan uyguladığımızda böceklenmeyi de önler. Yani doğal böcek önleyici özelliği de vardır solucan gübresinin. Çünkü yapraklarında solucan gübresinin sölom sıvısı, solucanın bırakmış olduğu sölom sıvısı mumsu tabaka oluşturur. Mumsu tabaka oluşturunca burada böcek larvasını bırakamaz. Ve kesinlikle ve kesinlikle şu sırayla şu sıraya, iki sıraya böyle alabileceğiz mi? Evet, şu iki sıraya birisi solucan gübreli, birisi solucan gübresiz olan başka bir gübre. Bu sıra solucan gübresiz olan sıra, bu sıra solucan gübreli olan sıra. Bir sen ablam da şahit, burada köke bandırarak solucan gübresini
Aynen. Farkını görürüz.
anlatmaya çalıştık sizlere. Burada yaklaşık bir hafta 10 gün sonra tekrar çekim yapacağız ve size göstereceğiz. Aradaki farkı hep beraber göreceğiz.